Amerika'da şizofren olan kadınlar üzerinde bir araştırma yapıldı. Bu araştırmanın amacı kadınların neden şizofren olduklarını tespit etmekti. Ve enteresan bir şey ortaya çıktı. Kadınların şizofren olmalarının en önemli nedeni kadının kendini değerli, kendini önemli his etme ihtiyacının karşılanmaması ortaya çıktı. Bakın bilimin geldiği nokta. Bugüne kadar bangır bangır bağırdığımız konu buydu. Kadın için sevgi ve ilgi lüks değildir. Bir fantezi değildir. Ekmek ve su gibi temel bir ihtiyaçtır. Aslında bütün insanlar için böyledir. Ama kadın için çok çok daha önemlidir. Hele hele bir de ev hanımıysanız, bir de kayınvalideniz, eltiniz, görümceniz de sizi eleştiriyor, kadınlığınızı ve anneliğinizi de eleştiriyorsa, ilgi, kendini önemli hissetme, değerli hissetme bir yana, bir de aşağılanıyorsanız işte şizofren olmak, hasta olmak işten bile değil. Lütfen, kadın mutluysa ev mutludur. Kadına kendini önemli ve değerli hissetme ihtiyacının bizim üzerimizde temel bir görev olduğunu unutmayalım.